Evet, Rekor Dershanesi, ben Berkay Güvenç. Abimin yaptığı videonun on katıyla birlikte karşınızdayım. Ee, evet, oyuna şimdi giriyorum. Evet. Ve giriyorum. <clears throat> İlk önce bir şifremizi yazalım. Evet. <clears throat> Ve size girişten, en baştan girişten tanıtmaya başlıyorum. Evet, Rekor Dershanesi. Evet. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz ki evet, size olan otelim veya abimin deyişiyle kampım. Evet, burası Rekor Dershanesi Oteli. Az sonra içini ve dışını ayrıntılı olarak e, inceleyeceğiz ve giriyoruz. Giriyoruz. Otomatik kapılıdır şu bunlar. Otomatiktir, geldim mi açılır hemen. Girdik. Evet. Öğretmen girişi, veli girişi ve öğrenci girişi olarak üçe ayrılmaktadır kapılarımız. Ben öğrenci girişinden giriyorum ve girdi. Evet, e, burası öğretmenler. <coughs> Burası birinci kat ve öğretmenler odası. Ee, size şimdi öğretmenlerin odalarını tanıtmaya başlıyorum. İlk olarak Müdür Abidin Hocam. Evet, Abidin Hocam. Ben öyle abim gibi terbiyesiz terbiyesiz şakalar yapmayacağım. Herkese eşit oda sayısı ve blok sayısı ve girdik. Evet, herkeste iki yatak, <clears throat> iki masa, iki de ikili koltuk var. Evet, odayı görüyorsunuz. Meşale falan çok cix. Kendi ellerimle yaptım. Sırada Kadir Hoca. Uzun boylu Kadir Hoca. İçine sığır bilmiyorum ama evet, yine aynı. İki yatak, iki ikili bir koltuk ve ikili bir masa. Sırada Kübra Hocam.
Hocam burası size çok uygun. Yatak, işte koltuk, oturursunuz. İşte burada bir şey yersiniz herhalde ya da çıkarsınız ö- öbür e, etaplarımızda oturabilirsiniz. Sırada Cansu hocam. Hocam dersime girmiyorsunuz ama ben size yine yaptım bir oda. Evet. Herkesinki eşit yani. Yani Elif hocam. Girdim hocam. Yine eşit yani. Öbürlerine de gireyim yine, haksızlık olmasın. Evet. Burcu, Burcu Hanım'ın burası, hocamın değil. Burcu Hanım'ın. Eşit hepsi. Deniz hocam. Deniz Hoca, Türkçeci Deniz Hoca. Evet. Aynı. Bir baştan bir daha hatırlatayım. Ee, bu videoyu Pendik Rekor Dershanesi Pendik Şubesi için çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Burcu Hoca, sosyal öğretmenimiz. Ee, eşit zaten. Eşit. Hani Aykut Hocam Türkçeyi çok severim kendisini. Evet. Bakın eşit eşit. Eşit. Ve Serpil Hocam. Üstümde çok baskısı olan Serpil Hocam. Hocam girdim. Eşit. Bakın eşit masa falan eşit meşale. Evet. İlerliyoruz. Yukarısı cam. Bunlar altın bloğu. Bakın. Bunlar blok. Mavi. Yukarısı cam. Ve burada özel bir yerimiz var. Ne yazıyor? Duş. Duşlar. Evet, çok enteresan. Bu duşları neye yaradığını az sonra göreceksiniz. Şurada bir düğmemiz var. Şalter. Ana basıyoruz ve su aktı. Görüyorsunuz. Olayı da basıyoruz. Ve su kapandı. Öbüründe dönüyoruz. Açtık. Su aktı ve su kapandı. Şu üstteki bir mekanizma sayesinde su akıp kapanıyor. Ve havuz. Havuz, havuz, havuz. Evet. Havuzumuz böyle. Dandik bir yer. Ama yukarıki katlarımız çok cikstir. Evet. Açtım kapıyı. Ve ikinci kata çıkıyoruz. Ve ikinci kata çıktık. İkinci kat öğrenci yatakhanesi. Evet hocam, burası altıların. Burası altıların, karşı taraf yedilerin. Burada işte Kutay ve ameleri, ame, ameleleri. Burada da ben, Atakan, Yusuf ve tayfalarımızın yeri. Burası.
Ve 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 burası ne diye düşünüyorsunuz. Burası duş, duşta, duşa gelen, duşa gelen suyu kaynağı burası. Buradan işte duş alabilirsiniz. Burada öğrencilerin oturmak için sabah kalkıp şurada bir manzara da yok ama oturmaları için bir yer. Buradan gelen aileleri görebilirler. Evet, şimdi çok özel, fark ettiyseniz alt katta çok önemli birisinin odası yoktu. Fark etmişsinizdir. O önemli kişinin odası çok önemli bir yerde. Çok önemli bir kişiyle yan yana odası. Ve teras kat çıktık. Burası, burası, burası. Burası neymiş? Bakıyoruz, dinlenme yeri. Dinlenme yeri. Havuzu görüyor burada. Öyle iki, dört, beşli. Burası saymama gerek yok herhalde. Yani izlerken sayabilirsiniz. Kapımızı kapayalım. Hırsız hayvan girmesin. Ve aralar teras, izleme yeri. Bakıyorsunuz domuzlar. Her şey var, ağaçlar. İzleyin. Evet, orası. Burayı bu, burayı çiftler için özel yaptım. Bakın ikili, ikili çiftler için özel. Bunlar böyle sınıfça oturun buraya. Burası da, burası da benim gül bahçem. Bakıyorsunuz gül bahçem işte. Gül, papatya. Öyle. Burası da üçlü böyle. İki erkek. Üç erkek oturabilirsiniz. Üç kız. Yani söyleyeyim böyle işte. Manzara ve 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 ve. Size işte o özel kişinin evini gösteriyorum. Kimmiş o? Hülya hocam, danışma hocam. Hocam size buradan çok selamlarımı yolluyorum. Sizi çok seviyorum hocam. Ve otomatik hocam. Bakın şu otomatik. Ve girdik. Bakın hocam. Burada havuzunuz var. Süs olarak koydum bunu. İsterseniz yüzerseniz yatağınız. Kitaplık ve orada özel büyü masası. Büyü masası yaklaşınca açılıyor kitap. Bakın bu da öyle. Burada da kitaplık. Öyle hocam. Ve size ne demiştim? Çok önemli bir kişinin yanında bu yer. O kişi de tabii ki tabii ki dershanemizin göz bebeği Berkay Güvenç'in odası. Çok te- teşekkür ederim. Evet, açıyoruz, giriyoruz. Sensörlü çok emek harcadı buraya bakın. Masa filan. Bakın. Buradan bana bunun yapımında yardım eden Berke Berke arkadaşıma teşekkür ediyorum. Burası cam. Bakın şunlar gece lambası. Şurada şalter var. Ona bastık, söndü. Bastık, yandı. Söndü, söndü. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Şimdi size otelimin dıştan görünüşünü gösteriyorum. Evet, şu çatıları yapmak çok zordur. Bunlar için çok uğraştım. Evet. Ee, <clears throat> evet, inşallah beğenmişsiniz. Çitler, mitler, hayvanlar girmesin. Buraya yaparken var ya, iki gün boyunca zombi bastı burayı, zar zor öldürdü hepsini. Evet, buradan tekrardan bana bu yapımda yardımcı olan Berke Bulut'a Berke Bulut'a teşekkür ediyorum. Bu videoyu rekor dershanesine armağan ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. İstiyorsanız bir, bir kere daha ayrıntılı olarak gezelim. Evet, burası öğrenci yatakhanesi. Altılar. Evet, burada Burada Atakan, Yusuf, ben ve tayfalarımız. Ben aslında burada yatmıyorum. Özel odam var yukarıda. Burada Atakan, Yusuf ve tayfalarımız. Burada yatacağız. Erdem, Mustafa, Ber. Burada işte yediler. Elebaşı Kutay bunların. Ona böyle ikili bir yer ayırmayı düşünüyordum da olmadı. Şimdi e, burada Kutay, burada Yasin, Oğuzhan. Oğuzhan'ın bir de kardeşi var. Her neyse, onların tayfaları böyle işte. O Justin dediği var ya Atakan'ın o. Öyle. Öyle birlikte. Burası ne yazıyor bakın. Birinci kat, ikinci kat öğrenci yatakhanesi. Çok özür diliyorum. İkinci kat öğrenci yatakhanesi. Evet, ayrıntılı olarak duşlar, havuz. Havuz burası. Buradan girdik. Havuz işte burada. Hava da kararıyor iyice. Şifremizi tekrar yazıyorum. Set time set sıfır yapıyoruz ve havamız gündüz oldu. Havuzdan çıktık. Yeniden odaları, duş burası. Burayı gösterdim. Hani bakın. Şu düğmeye bastınız. Hava bak. Şu mekanizma var. Şuradan su akıyor. Akıyor öyle. Akıyor Allah. Bunu da açtık. Aktı su buradan şu mekanizma. Öyle akıyor Allah. Buraya, buraya böyle bir zombi kafaları yerleştirecektim de. Şimdi kız hocalar korkar diye yerleştirmedim. Evet. Burası, burası. Pardon, çok özür diliyorum. Burası giriş. Burası giriş işte. Giriş. Ee, buraya bir Aslında kapılar otomatik yani. Sensörlü. Burası Abidin Hoca müdürümüzün yeri. İki yatak var. Hepsinde iki yatak var. Ben öyle abim gibi pis pis espriler yapmayacağım. Aha ahlaksız bilirsiniz. Serpil hocam. Hocam size buradan sesleniyorum. Üstümde çok baskınız var. Ve rekor dershanesi inşallah beğenmişsinizdir. Bir daha teras kata bakıyoruz. Evet. Bakıyoruz. Bakıyoruz. İşte burası benim için çok özel bir yeri. Odası var. Hülya hocam. Hocam size tekrar sevgilerimi yolluyorum buradan. İnşallah beğenmişsinizdir örneği. Hocam buraya. Buraya havuzunuz. Bunun içinde elmaslar vardı da hocam. Orada elmaslar vardı. Hocam burası sauna yani. Sıcaklık da var orada. Güzelliğiniz burada artabilir hocam böyle. Sauna burası hocam. Hocam bakın hocam. Büyü masası. <coughs> Büyü masası hocam. Yaklaşınca açılıyor, gidince kapanıyor. Kitaplık. Kitaplık. Büyü masası. Yatak ikili. İkili diye bakmayın, tek yatın. Rahat edin diye ikili yaptım ben hocam. E, benim buraya gül bahçesi. Benim de var. E, Berkay Güvenç. Girdik. E, masalar. Burası böyle üç kişilik. Burası böyle üç kişilik. Atakan, Yusuf, ben.
Önemli Xbox sevgilim.
Evet, açtık bakın. Burası belki bakın. Gece lambası. Aha yağmur da başladı. Şuradan manzara. Manzara. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum Rekor Dershanesi. Gör- görüşmek üzere. Hoşça kalın.